Ha? Yo.
iki bin yirmide açılmıştı değil mi Cemal abi burası?
Nasıl?
iki bin yirmide açılmıştı değil mi?
iki bin yirmi evet. Yani beş, beş yıl önce Ekim ayında.
Şey zamanında, Ersin Tatar zamanında da galiba.
Evet evet.
Yo. Maraş bölgesi.
Çok şeymişti ya, lüksmüştü burası zamanında abi.
He?
Zamanında çok lüksmüştü bu.
Çok lükstü evet.
Hani dedi ya e, Cemal.
Yani Orta Doğu'nun Paris'i.
Ha aynen aynen.
Sen kaç doğumlusun Cemal abi?
Kaç gösteriyorum?
altmış beş.
otuz beş kırk ya. otuz otuz beş kırk ya, Allah Allah.
otuz beş kırk. <laughs> Buldum tam. <laughs> Tam üstüne bastım.
altmış beş doğumlu.
Evet.
E, Bak bu yolu yürüyor yani. Şu insan bak geriden geliyor.
Yani yürüyoruz.
Adam yürüyor bak yani. Demek ki yani bu yaşı demezsin yani.
Sen az çok o zaman bu katliamı on yaşındamışsın o zaman.
Hatırlıyorum ya, ben hatırlıyorum. Yani her şeyi net hatırlıyorum.
Akrabalardan var mı sizin öyle?
Var var, şehitler var bizim ailede tabii.
Peki e, mücahit olarak hani demiştin galiba. O zaman silah verdi ama nasıl oldu yani, durum nasıl abi?
Yani herkes mücahit.
Hani silah aldınız mı elinize?
Ben aldım tabii.
Kullandın mı?
Kullanmadım ama aldım. <laughs> Yani gere, gerek duymadım.
Sadece şey yani. Peki aldığın zaman hiç yani atış eğitiminde var mıydı?
Benim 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 abilerim üçü de mücahit.
Hiçbir şey yoktu değil mi?
Bir tanesi mücahit komutanı. Ee, rahmetli babam, o da mücahit. on bir sene mücahitlik yaptı babam.
Kaç yıl vefat etti herhalde değil mi?
Ee, yok, iki bin on birde.
Yaşıyor mu? Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun.
Abi, en büyük abim o mücahit komutanıydı. O hayatta.
Peki yetmiş beşte mi T M T şey oldu, lağvedildi? Yoksa yani şeye dönüştü yani, ha, düzenli oldu yani.
E, yetmiş altıda düzenli orduya dönüştü. Evet, yetmiş altıda şey kuruldu.
O şey
Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı. Mesela şimdi tabii tabii tabii.
T M T'de ona devredildi yani, ona şey evrildi yani.
T M T'nin devamıdır Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı. Mesela e, gençler şimdi on beş ay askerlik yapmakla yükümlüdür. O yasa yani düzenli orduya geçtikten sonra.
Eskide yirmi dört aydı şeyde doksan üç yılında.
yirmi dört aydı, ondan önce otuz aydı.
İşte ben
<laughs> Yani evet.
Ya ona bakarsan dedelerimiz yani eskiden yani üç sene beş sene askerlik yapmış yani, düşün ya nasıl yaptın yani, değil mi?
yirmi dört aydı benim
Öyle değil mi Cemal abi?
Yani doğrudur. Benim babam on bir, on bir sene yaptı.
doksan üçte yirmi
Yani işte
Yani
dört aydı, ben oradan biliyorum.
savaşa gittin mi ondan ona ondan ona
yirmi ama o bizimkiler on sekiz yaşında gidiyormuş galiba.
abim on bir sene yaptı. Mücahit, mücahit komutanı. Evet.
on sekiz yaşında gidiyor.
Lise, liseyi bitirince, tabii bizde liseyi on yedi değil on sekizde bitiriyorlar eskiden.
Tabii.
Şimdi on yedide bitiriyorlar.
Ee,
mecburiyet, mecburi hizmet şeyi var mı yoksa yani gönüllü esasına mı?
on sekiz yaşında gidiyoruz biz de, yirmi yaşında geliyoruz biz de.
Mücahitlik gönüllülük esasınaydı ilk zamanlar.
Tabii öyle de şu anda yani.
Ondan sonra, ondan sonra tabii zorunlu oldu.
Ama her hafta da eve gidiyoruz dediler.
Evet evet. İzinler boldu o zamanlar.
Her hafta Gönyeli'de vardı bir tane asker bizim.
Evet, izinler boldu. <laughs>
Her hafta gidiyorduk hafta sonları.
Toyota'nın hiç görmediğim modelini gördüm.
Tepe başında biz beraber yattık şunda. Benim boğazlarım şişti. Tepebaşı askeri hastanede o zaman konuşuyorduk.
Tepe başında.
He, o kiliseyi hastaneye çevirmişler.
<laughs> Evet evet.
Tank taburunun altında.
Neydi orası? Kızılay Merkezi değil mi?
İşte Çamlıbel'in karşısında Tepebaşı var ya.
Aha.
Askeri hastane vardı o zaman. Yattık da biz onunla. Gönyeli'den de askerdi.
Çanakkale'ye gidince bir ay ayakkabı giy. Terlikle gez. Terlikle gez.